Bu şekilde çıkıyorlar. Bakın ileride çocuk, ortadaki çocuk gömlekli.
Ben dedim size ama bak onu onda.
Bak elini belini yokluyor.
Evet onda.
Düzeltiyor.
Geleceğim.
İlerleyen tarafta şu ileriye doğru da çek.
Geride kaldı.
Yine bak elini beline atacak.
Geride kapalı
Bak orada yine yine beline bak orada üstünü başını yokluyor. Artı aldığı belli.
Tamam mı?
Evet. Esenyurt'ta müvekkillerimle görüşmek için e, bir petrol ofisine girdik. E, petrol ofisinde yakıtımızı aldık, görüşme yapıyorduk. E, akabinde lavaboya ihtiyaç gidermek için girdim. Taşıma ruhsatlı tabancamı belimden çıkararak konsola koydum lavabonun içerisinde. Çıktım, elimi yıkadım. E, çıktıktan yaklaşık bir üç dört dakika sonra silahımın belimde olmadığını gördüm. Hemen geri döndüm. Silahımı aradım. Lakin silahımın koyduğum yerde olmadığını fark ettim. Silahın belimde olmadığını araca bindiğimde fark ettim. Bu yaklaşık üç dört dakikalık bir süreçti. Hemen geri dönüp kontrol ettiğimde e, silahı bıraktığım yerde olmadığını gördüm. Hemen kamera kayıtlarını e, incelemek için petrol yetkilisiyle görüştüm. İncelediğimizde e, orada yabancı uyruklu olduğunu düşündüğümüz üç şahsın içeriye girip şüpheli hareketlerle e, içeriden çıktı. Yaklaşık iki dakika boyunca içeride kaldı. Şahıslardan birinin gömleğini çıkararak eline almış vaziyette. Yine diğer şahsın dışarıdaki kamera kayıt, kameranın olup olmadığını kontrol eder gibi e, izlenimlerde, hareketlerde bulunduğunu fark ettim. Ve kameranın dış, istasyonun dış cephesini gören kamerada e, şahsın eliyle belini kontrol ettiğini, bunu iki kere yaptığını, tabancayı bu şahısların aldığını düşünüyorum. Tabii ki bir avukat olarak yapılması gereken şey öncelikle kolluk kuvvetine haber verdim. Ee, en yakın polis merkezine giderek durumu anlattım. Ee, silahımın taşıma ruhsatlı olduğunu ve seri numarasını bildirerek e, silahımın çalıntı kaydı oluşturulmasını sağladım karakolda ve aranmasını çıkartmış oldum. Bu vesileyle bundan sonraki silahımla işlenebilecek suçların önüne geçmiş oldum. Vatandaşlarımızın öncelikle sakin bir şekilde en yakın yüz on iki çağrı merkezine bildirerek durumu ihbar etmeleri, akabinde en yakın kolluk kuvvetine başvurarak Silahlarının çalındığını ve aranmalarını çıkartmaları gerekmektedir. Zaten e, kolluk birimi silah ruhsat birimine bu hususu bildirecektir müzekkere ile ve ruhsat iptal aşamasına gelecektir. Şayet silah bulunursa e, tarafınıza kriminal inceleme sonucunda iade edilecektir. Tabanca bulunamazsa bu şekilde işlemler devam edecektir kolluk sürecinde. Şahısların tespit edilmeye çalışacaktır kamera kaydı varsa olay yerinde. Eğer gerekli ihbar ve bildirimleri yapmazsak eğer şayet kasten yaralama, neticesi sebebiyle yara, e, ağırlaşmış yaralama, kasten öldürme suçları işlenmesi durumunda siz de sanık sıfatıyla Ağır Ceza Mahkemesi'nde veya Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılanmanız söz konusu olabilir. Bunun için ivedilikle e, en yakın kolluk merkezine bilgi verilmeli. yüz on iki çağrı merkezine ihbarda bulunulmalıdır ki bundan sonraki süreçte atılı iddialara yönelik bir suç işlendiğinde e, suçtan beraat edebilmeniz adına bu işlemleri yapmanız gerekmektedir. Aksi takdirde üç sene dört sene süren yargılamalarda uzun e, telafisi güç, imkansız zararlar gündeme gelebilir. Türk Ceza Kanunu madde yüz kırk birde e, hırsızlık suçu olarak düzenlenmiştir. Bir kimsenin taşınır malını rızası dışında, rızası hilafına e, alan kişi, kendisine veya başkasına yarar sağlayan kişi bir yıldan üç yıla hapis cezası ile cezalandırılacaktır. Taşıma ruhsatlı silahlar e, büyük bir sorumluluk yüklemektedir ruhsat sahibine. E, öncelikle yani silahın ruhsat üzerindeki seri numarası e, bir suça karışıldığı zaman direkt ilk muhatap siz olacaksınız. Bu sebeplerle silaha çok dikkat edilmesi gerekiyor. Yani bir iki dakikalık lavabo süresince bile, süresinde bile e, telafisi güç, imkansız zararlar doğabilir. Yani silahın içerisinde mermi varsa silahı alan şahıs orada birini öldürdüğünde, yaraladığında bunu ispat etmesi çok güç olabilir. Kasten öldürme suçu, kasten yaralama suçundan dolayı işlem görebilir, ceza alabilir.
Fatura mı? Tamam. Selamünaleyküm patron. Kapa kapıyı da sen de.
Evet, savcılıkla da iletişime geçtik. İvedilikle arama kararını çıkarttık. İşte en kısa sürede işlemleri tamamlayacağız. Bu şekilde devam ediyor süreç. Evet, gereken işlemleri de tamamlıyoruz zaten.